Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival serimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir yerde doğduk. Şu ağacı bir kıralım arkadaşlar öncelikle. Hazır etrafımızda taşlar varken şurada gördüğünüz gibi kendimize taş toplarız hem. Şu ağacı kıralım. Güzel. Şimdi şunları attık, hop. Ve şimdi şöyle buradan alırız arkadaşlar taşımızı. 8 tane çubuk. Şöyle kazmamızı alalım. Şöyle şunları kıralım. Şöyle hemencecik. Kaç? 13 tane oldu. Biraz daha toplayalım. Elimizde bulunsun. Şunu da kıralım. 9. Yeterlidir. Şurayı da alalım. Hop hop. Şuradan bir tane taş baltamızı yapalım. Bu kazmayı daha kullanmayacağım. Bu ilk kullandığımız eşyaları hatıra olarak saklayacağız. Şimdi şuradan bir taş kılıç yapalım. Taş kazmamızı alalım. Şuradan çubuk yapalım. Bir de taş kürek alalım arkadaşlar. Tamamdır. Şunu da kıralım. Şuradaki ineklerden biraz keselim. Hem deri hem yemek ihtiyaçlarımızdan bize lazım olacak. At kalsın. Abi sen de gel. Bunları şöyle koyalım. Şimdi arkadaşlar birazcık gezip hani yerleşeceğimiz yeri bulmamız gerekiyor. Şuradaki şeker kamışlarını da alalım arkadaşlar. Ay çiçekleri.
Hop, şöyle bakalım. Tamam. Şöyle bir geçelim. Etrafımıza bakalım. Bal kabakları var. Onları da toplayalım arkadaşlar. Şöyle bir kanyon. Şurada demirler var. Şimdilik kalsın orası arkadaşlar. Biz bu bölüm yerleşimimize bakalım. Bunları da şöyle koyalım. Gel buraya. Bakalım. Gel. Gel. Şuradan karşıya bir geçelim. Hop araya. Şöyle bir geçelim. Seni toplayalım. Bunları alalım arkadaşlar. Elimizde bulunsunlar. İlerleyelim. Şimdi şurası çöl biyomu galiba. Hop. Şöyle bir gel. O nadir bulunan ne biyomu deniyordu bunlara? Kırmızı kum biyomuna da aklıma gelmedi arkadaşlar. Şöyle bir geçelim buraya. Bu bloklardan toplayabiliriz aslında arkadaşlar. Şöyle bir geçelim. Bunların ismi terakota. Evet. Terakotalar. Arkadaşlar ben bunlardan biraz toplayayım. Sonra videoyu tekrardan başlatırım. Böylelikle zaman kaybı yaşamamış oluruz. Ben biraz kazma falan yaparım. Bunlardan toplarım. Elimizde renkli bloklardan bulunmuş olur. Güzel olur. Şimdilik beklemede kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <clears throat> terakota toplama işlemimiz tamamlanmıştır.
Bayağı bir uğraştım arkadaşlar. Hani biraz abartmış olabilirim bir tık. Şimdi şöyle göstereyim size. Beyaz terakotan hepsinden 2 2.64'lük aldım. Beyaz, açık gri, terakota normal, turuncu, sarı, kahverengi. Ve şurada hepsinden birer tane fazladan aldım. Bunlar da ısınınca desen olduğu için 64'ten eksilmesin diye bunlardan aldım ki bunlardan da desenlerine bakacağım. Şuradan şöyle. Şimdi arkadaşlar biz gördüğünüz gibi kazdım bayağı. Orayı kazmadım galiba ama. Hop, şurada bir mağara bulduk. Şunu alırsak güzel olacak. Şunları alalım. Rayları şimdi almayacağım. Envanterimiz de dolu olduğu için. Örümcek ağını alma sebebim balık farmı yaptığımızda olta için fazlasıyla ip gerekecek. Bunu da bulmuşken hani örümcek avlamak yerine buradan kolayca halledelim işimizi. Şunu da alalım. Yani tabii ki olur da mineshaft'a falan denk gelirsek orada örümcek ağları zaten fazlasıyla var. Ama biz şimdiden işimizi riske atmadan şuradan toplayalım. Belki uzun bir süre denk gelemeyeceğiz mineshaft'lara. Hani burayı bulmamız çok güzel oldu. Hani gelişimimiz açısından etkili olacaktır. Bloklar desen açısından bizim için güzel oldu. Hani ısıtınca çok güzel desenler oluşuyor. Elimizde yine yapı için ayrı bir blok bulundu. Şunu kıralım. Bakalım şimdi şunu alalım. Şunu alalım. Şurada altın gördüm. Şunu alalım, şunu alalım. Orada bir tane vardı, gördüm. Burada altınlarımız var ama elimizde şimdilik demir yok. Katman kaçtayız? 64. katmandayız. Burası çıkış yok. Tamam, buradan dönelim arkadaşlar. Artık envanterimizde dolduğu için yavaştan bizim yapımızı yapmamız lazım. Şu tarafta bir şey var mı acaba? Bu taraf boş. Şu tarafa bir geçelim. Evet, tren rayları. Bunları bırakacağım arkadaşlar. Envanterimde zaten burası son yerim olması lazım. Evet. Bunu da aldık. Seni de.
Spawner'ını bulduk. Evet. Bu bölüm arkadaşlar bayağı bir şanslı gidiyoruz. Şunları kıralım. Şöyle şöyle bir açalım. Şunu kırdık, şunu kırdık. Şunu alalım. Şöyle şunları koyalım arkadaşlar. Envanterimizde zaten dediğim gibi yer yok. Evet, mineshaft'ı bulmamıza <laughs> gerek kalmadı arkadaşlar. Şurada bir meşale. Kılıcımız kırılacak. Ben şuradan bir tane kılıç yapalım. Kılıcı kırmayacaktık. Burada taş kazmamızı, tahta kazmamız var. Kılıcı yanlışlıkla kırdık arkadaşlar. Olsun, yapacak bir şey yok. Bu kılıcı onun anısına saklayacağız. Burayı konum olarak alalım arkadaşlar. Ben resmini çektim. Ben aşağı bir bakalım arkadaşlar. Ufak bir gezi düzenleyelim buraya. Hoppa, güzel bir maden var. Şöyle bir bakalım. Şimdilik buraya bulaşmayalım arkadaşlar biz. Biz buradan dönelim. Artık kalacağımız yeri yapalım. Envanterimiz zaten dolu. Pek bir şey yapamayız. Şuradan şöyle çıkalım. Sen kal orada. Daha gerek yok zaten fazlasıyla. İpimiz oldu arkadaşlar. Seni de alalım. Önümüze çıkanı kıralım. Seni de aldık. Seni de aldık. Seni de aldık. Seni de aldık. Evet. Şimdi şuradan çıkabiliriz galiba. Ha, kırık taşımız zaten set olarak varmış. Çıkışı kaybettik. İnşallah bulabileceğiz arkadaşlar. Neyse zaten yukarıdayız. Olmadı düz kazıp çıkarız. Bir de şu tarafa bakalım. Olmadı şuradan kazıp çıkacağız arkadaşlar. Yukarı doğru kazarsak daha etkili olabilir.
Hop, çıktık arkadaşlar, evet. Bu terakotalar da fazladan elimizde bulunsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar daha hiçbir şey toplamadan bizim artık kalacak yerimizi bulmamız gerekiyor. Bu terakotaların oradaki yeri de SS alayım. Pardon, resmini alayım şöyle. Konum olarak. Şuradan çubuk kıralım biraz. Elimizde çubuk bulunsun yol üstünde giderken toplayalım. Evet. Yani çubuk yapmakla uğraşmayız da. Zaten güzel bir şekilde çubuk da topladık. Arkadaşlar bunlar meşe ağacı. Evet ama biyomun adını tam bilmiyorum. Hani değişik bir şey olarak gözüküyor. Yani tam olarak bilmiyorum. Burası böyle bayağı bir gidiyor arkadaşlar anladığım kadarıyla. Yavaşça inelim. Burada bir yerde bir tane daha spawner olabilir. Şimdilik gerek yok arkadaşlar. Biz şöyle geçelim. Arkadaşlar ben uygun bir yerleşme yeri bulup videoyu tekrardan başlatayım. Yoksa bu videomuz bayağı bir uzun sürecek gibi gözüküyor. Ben videoyu durduruyorum. Güzel bir yer bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, yolda giderken hala terakota biyomundan çıkmış değilim. Çok büyük bir biyom, bayağıdır uğraşıyorum. Yolda giderken sandığa denk geldik. Ve şansımıza bize güzel şeyler verdi diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi şurada bir kere büyülü altın elmamız var. Bunu alalım. Bunu neye bırakalım şimdi arkadaşlar? Tüyü bırakabiliriz. Demirlerimiz var. Bu işimize fazlasıyla yarayacak. Taşı bırakalım. Yani taş kazma yerine demir kazma yaparız mantıken. Burada tohumlarımız falan var. Bunları alsak mı? Meşalemiz var. Arkadaşlar bunları da bırakalım.
Buradan da güzel büyülü altın elmamız falan oldu. Bu gayet işimize yarayacak şeyler. Şurada bir sandık daha mı var? Evet. Bakalım bu neler verecek arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Bu terakota biyomuna düştük. Çıkamıyoruz arkadaşlar <laughs> terakotadan ama bize güzel şeyler veriyor. İsim etiketi verdi. Demirleri alalım. İsim etiketini alalım arkadaşlar. Neye bırakalım? Neye bırakalım? Neye bırakalım? Tahtayı bırakalım arkadaşlar. Elimizde zaten fazlasıyla çubuğumuz falan var. Buradan da gerekli şey aldık. İsim etiketimizi de aldık. Güzel. Şimdi yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Daha doğrusu ben yine videoyu duraklatıp kendim devam edeceğim. Şöyle bir bakalım, belki videoda şansımıza çıkarız. Şurayı bir geçelim arkadaşlar. Girdik bir terakotaya, daha da çıkamıyoruz arkadaşlar. Yok arkadaşlar, burası devam edecek. Ben videoyu durduruyorum. Yerleşeceğimiz yeri bulunca tekrardan videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar, terakota biyomundan şükür çıkabildik. Bayağı bir uğraştırdı bize. Ve giderken denk geldiğimiz şey arkadaşlar. Görüyorsunuz. Oo, lav. <laughs> Bunu görmemiştim. Şimdi bunları almak için zaten bize diamond lazım. Bunları alamayacağız. Şurada bir altınımız var. Crafting table'dan bir altınımızı alalım arkadaşlar en azından. Şuraya koyup bir tane demir kazma yapalım kendimize. Şimdi şunu atacağız. Şurada sandığımız var. Sandığa girelim. Oo. Şimdi taş kazmayı bıraktık arkadaşlar. Burada obsidyenlerimiz var. Şimdi obsidyenlerimizi aldık. İpeksi dokunuz altın çapa. Bunu alalım arkadaşlar. Burada keskinlik 5 kılıcımız var.
Şimdi arkadaşlar bizim artık bir yere yerleşip bunları almamız lazım. Üstümüz çok kalabalıklaşmaya başladı ve bu yüzden hiçbir şey alamaz olduk. Şunu bırakalım. Çakmak taşı alalım. Şunu bırakalım. Bunu da alalım. Bunu bırakalım. Balkabağımız kalsın. Şimdi bakın burada gerekli çakmak taşları kalsın. Gerekli olarak başka bir şey yok arkadaşlar. Bunları alalım. Keskinlik 5 altın kılıç. Bunu bırakamam yani. Şunu alacağız demiştik. Bunu alalım. Bunu alalım. Neyi bırakalım? Buradan çiğ tavuğu bırakalım. Ama o şekilde 9 tane altınımız var arkadaşlar bizim şu an. Bunu bırakmıştık. Bunlardan da almak isterdim aslında ama yerimiz yok. Şimdi buranın da ben bir konumunu alayım arkadaşlar. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Zaten şimdi hani güzel bir yere geldik gibi bir şey oldu. Buralarda bir yere yerleşim yapabiliriz. Kardeşim şunlar hep meşe ağacı mı? Meşe ağacı ise gayet güzel. Koyun ama envanterde yer yok. Çok güzel. Videoyu başlattım değil mi? Bir kontrol edeyim. Evet. Video 20 dakika olmuş. Benim burada uğraşmam tahminen yani bir saati geçmiştir. Bataklık biyomuna geldik. Arkadaşlar ben <laughs> yeri bulayım artık. Sonra videoya başlayalım. Artık yapıp bulmayalım. İlk bölümden arkadaşlar hani baksanıza ne kadar geliştik yani. Şansımız yani videonun şansına güzel bir gelişim sergiledik. Yani yapılar olsun, bulduğumuz terakotalar olsun, o mineshaft'tan dünyanın ipini bulmamız, spawner'ı bulmamız. O spawner arkadaşlar geri dönmeyeceğim daha büyük bir ihtimalle. Orayı bulmam, tekrardan şey yapmam çok uzun sürecektir. Ben arkadaşlar biraz daha gezeceğim. Uygun bir yer bulunca tekrardan videoda buluşacağız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, sonunda yerleşim yapacağımız yeri bulduk. Böyle suyun ortasında olan bir yere geldim. Buraya evimizi yaparız.
Buraya bir geçiş yaparız buradan. Şimdilik basit bir geçiş olur. Burada yine etrafımızda ufak ufak adalar var. Burada önümüz deniz. Şuraya mesela balık farmı yaparız. İşler yaparız, yerleşiriz. Şimdi arkadaşlar ben şunları bir kenara atmam lazım. Şunların hepsini bir atalım. Şöyle at, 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 at. Şimdi şurayı düzlemem lazım. Envanterimi bir boşaltayım. Şunları atalım. Sen git, sen git, sen kal, sen git. Bunlar bir burada dursun. Biz hemen şurayı bir düzleyelim. Dünyanın terakotasını topladık. İlk defa kum kırıyoruz arkadaşlar. Burayı düzleyeceğim. Sonra buradan çok ufandan basit bir yer yapacağız şimdilik. Bir arkadaşlar evi bir dahaki bölüme bırakalım. Bu bölüm böyle eşya topladık, terakotamızı topladık. Hani biraz yorucu bir bölüm oldu. Bu bölümü burayı düzleyelim, sonlandıralım. Sonraki bölüm için ben eşyamı toplayayım. Ağaçları falan kıralım. Sonra buraya gelip evimizi yapalım. Yerleşelim artık. Şurayı da kıralım. Sonra videomuzun artık yavaştan sonuna gelelim. Bir dahaki bölümümüzde de dediğim gibi evimizi yapalım. Şunu da kıralım bir. Kır, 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 kır. Şunları kıralım. Bölüm arkadaşlar hani sizin için 20-25 dakikalık bir bölüm olabilir. Ama benim için gerçekten çok uzun bir zaman oldu. Hani o terakota bölümünden çıkmak, oradan çık. Hani ağaç olan meşe ağaçları falan hiç gelmedi. Hem de şöyle bir yer bulabildik. Burada da fazlasıyla meşe ağacı var. Hani terakota bulduk, meşe bulamadık. Hani dünyanın biyomundan geçtik arkadaşlar. Böyle buradaki ağaçları kırdık. Şuraya yaklaşmayalım. Şunu da kıralım. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzün sonuna gelelim. Böyle hızlı gelişimli bir başlangıç oldu gibi bir şey yani. Güzel büyüler bulduk falan. Biyomda hani terakotalarımızı falan topladık. Böyle bir yere de yerleşim yapacağız. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüz bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.